Esma evlenmeyi kabul etti. Kabul etti etmesine de hala Adem'i korumaya çalışıyor gibiydi. Sanki bir oyun oynuyor gibi. Beni oyalıyor gibiydi. Garipti.
Para mevzusu yüzünden olmasın İlyas. Hem sen kendin söyledin İdris'e parayı Adem vermiş diye.
Verdi vermesine de bu adam bu parayı nereden buldu?
Adem'in dükkanı var. Herhalde işleri de yolunda. Belki birikmişi vardı, belki borç aldı. Biz nereden bilelim İlyas bunu?
Necip. Necip. Bana birini bul. Elini ateşten sakınmayacak biri olsun.
Kimi yakacaksın ha? Adem mi?
Başka kimi olacak? Hem onun canını yakacağım, hem de malından edeceğim. Sen sadece bana birini bul. Ağzı sıkı olsun yeter. Parası neyse vereceğim.
Peki.
Al bunu Kadir.
Bu ne oğlum?
Ev. Kalacak yerim yok demedim mi? Al işte.
Ya sen o evi Fidan'la hayalleriniz için kurmadın mı Adem?
Ne zaman hayal kursam etrafımda aşılmaz duvarlar çıkıyor Vahit. Sen ne biliyorsun? Ev bana lazım değil. Al Kadir.
Alamam ben hadi bunu yok.
Kadir, al şunu. Başka çaren yok. Ev boş boş duruyor, benim bir işim yok. Ufak bir tadilat yaparsın. Her şeyi ayarladım ben zaten.
Bak dükkan şurası. Sarı olan bina. Brandası falan var, gördün mü?
Evet.
Tamam, iyi ezberle orayı.
Tamam. Kolay bir yer. Ama çok ortada. Gören olur.
Oğlum gören olmayacak. Zaten onun için çağırmadım seni.
Ne zaman yapmam lazım?
En erken ne zaman yapabiliyorsan o zaman yapacaksın. Bu paranın yarısı, diğer yarısı da iş bitiminde.
Tamam. Oldu o iş. Bir kere daha geçelim şu dükkanın önünden Necip.